Çocuklar, şimdi bu bölümün My Holiday bölümünün son iki sayfasına geçiyoruz. Son iki sayfayı bitirmeden önce öğreneceğimiz birkaç tane daha yeni kelime var. Ama önce isterseniz bu bölümde öğrendiğimiz birkaç kelimeyi hatırlayalım. Sea, beach, Lilo, Stitch. Şimdi iki tane daha kelime öğreneceğiz. Denizi öğrendik. Sea, dağlara nasıl denildiğini öğreneceğiz. Mountains, mountains. Tekrarlayın lütfen. Mountains. Ve göle nasıl denildiğini öğreneceğiz. Lake, lake. Please repeat after me. Lütfen tekrarlayın. Sea, mountains, lake. Sea, mountains, lake. Şimdi size dinleteceğim bölümde hangi sesin hangi manzaradan geldiğini tahmin edip kendi kitabınızda parmağınızla şöyle işaretlemek olacak. Sadece dokunmak olacak. Listen, guess and point.
Track 3.27. Listen, guess and point. It's a lake. It's the sea. It's a mountain.
Şimdi it's the sea, it's the mountain, it's the lake. Sea, mountain, lake. Şimdi 14. ödeve geçiyoruz. Listen and match. Take your pencils, please. Lütfen elinize kaleminizi alın. Şimdi aile üyelerini gözde geçirip onların nereye gitmek istediklerini tahmin etmeye çalışacağız. Ama ben okuyacağım. Kim nereye gitmek istiyorsa siz o aile üyesinden olmak istedikleri yere doğru çizgi çizeceksiniz. Dad, grandma, granddad. Number 1. Listen and match. Dinle ve birbirine bağla. Listen and match. Look, this is my dad and he is by the sea. Number 2. Look, this is my grandma. She is in the mountain. And number 3. Look, this is my grandpa and he is by the lake. Sea, mountain and lake. Şimdi sayfa 67'ye geçiyoruz. Bu bölümün sonuncu sayfası. This is the last, last page of this unit, Unit 8, My Holidays. Stitch. Stitch is happy. Lilo is happy. They are on the beach by the sea. Bananas, bird. Count and circle. Count and circle. Şimdi bu ödevde de yapmamız gereken şey şurada bulunan resimlerin kaç tane, buradaki resimde kaç tane olduklarını bulup doğru olan rakamı sarmak olacak. Shells, ball, bird, banana and feet. Ayak. My body, my hands, my feet, my head. Bunu da tekrarlamış olduk. Şimdi bakalım Shells. How many shells? Size küçük bir ipucu vereceğim. Çünkü bu resimde göremeyebilir olabilirsiniz. Lilo'nun ablasının üzerindeki kolyede midyeler, yani deniz kabuklu hayvanlardan var. Shells. Kaç tane olduğunu sayıp buradaki sayıyı çevreleyeceğiz. How many shells? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Circle 10. Ve böylece devam ediyoruz. Kaç tane top, kaç tane kuş, muz ve ayak olduğunu bulup çevreliyoruz. How many feet? How many foot? 1, 2, 3, 4. 4. Circle 4. And how many birds? Kaç tane kuş? 1, 2, 3. 3 birds. Geri kalanlarını siz yapabilirsiniz herhalde. Sonuncu ödevimiz 17. ödev. Draw and say. Burada yapmanız gereken şey, daha doğrusu çizmeniz gereken şey, hayalinizdeki tatili, ailenizi ve en çok nerede olmak istediğinizi çizebilirsiniz. Yani nereye gitmek isterseniz, hayalinizde hangi tatil varsa onu şuraya çizmekte serbestsiniz. You are going to draw a picture of your favorite holiday and your family. Holiday and your family. Tatil ve aileni. En çok tatilde nereye gitmek istiyorsan şu küçücük resme sığdırmaya çalışmalısın. So, we finish unit 8. 8. Unit'i bitirdik. Böylelikle 8. Unit'i bitirmekle birlikte bütün öğrenmemiz gereken dersleri öğrenmiş olduk. Şimdilik başarılar, bol şanslar. Görüşmek üzere. Goodbye.